Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza selam.
Heh, çık ortaya gel.
<laughs> Oradan şey diye çıktı böyle.
Sen de görün. Görünmezsin.
<laughs> Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün yine hep birlikte yollardayız. Ee, Hollanda'nın meşhur lale bahçelerini görmeye gidiyoruz.
Görmeye gidiyoruz.
Ee, umarım güzel lale bahçelerine rastlarız. Ee, biraz böyle spontane gidiyoruz. Çok planlamadık ama hepsi Lisse bölgesi civarında aslında konumlanmış. Yani en azından Amsterdam'a yakın olan e, lale bahçeleri. O yüzden o tarafa doğru yola çıktık. Heyecanlıyız. E, arabayı almayı bekliyorduk oralara gitmek için. <laughs> Çünkü arabasız gitmek mümkün değil demeyeyim ama zor e, ve meşakkatli oluyor. Arabayla çok daha kolay oluyor. O yüzden şimdi yola çıktık. Gidiyoruz. Şeyle ilgili bir şey söylemek <laughs> istiyorum. Hollanda e, lale aslında Osmanlı'dan aldılar ama şimdi laleleri meşhur ettiler. Konuyla ilgili söyleyecek.
Onu dünyanın ilk türev krizinin çıkma nedeni tüm şeyler, laleler arkadaşlar, finansal olarak.
<laughs> Evet, Alper finansal açıdan yaklaştı <laughs> olaya.
Dünyanın ilk finansal krizi. Yani bir lale soğanının çok meşhurdur.
Çiçek borsa.
Bir ev parasına çıktığı dönemler ve aynı şekilde çok hızlı şekilde düşmesiyle bir krizin ortaya çıkması aslında.
Aynen.
Neyse anlatırım, çok detaylı hikaye.
Aynen. Ee, öyle oluyor.
Hazineci olunca böyle şey oluyorsun işte.
Aynen öyle. Aynen. Bugün bir de ben aynen dememe challenge'ı başlatmak istiyorum. Bir tane biz de videolarımızı editlerken fark ediyoruz aslında. Alper de ben de çok fazla aynen kelimesini kullanıyoruz. Yani bunu da vlog çekmeye başladıktan sonra fark ettik. Bir tane takipçimiz de sağ olsun çok kibarca yazmış yani aynen yerine.
Çok tatlı bir şekilde uyarmış bizi.
<laughs> Çok tatlı bir şekilde ya kesinlikle kullansanız ya bunu sizi kırmadan nasıl söyleyebilirim vesaire diye çok haklı. Ee, bugün artık aynen demeyelim. Az önce söylediğim son olsun. Tamam mı?
Tamam, hadi challenge olsun.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
<laughs> Ee, o zaman görüşürüz bahçelerde. Umarım. Dolaşırken dolaşırken tarlaların arasında e, bir ücretli girilen bir tarla var ya denk geldik. Çiçek tarlası var yani bir sürü çiçek var. Birazdan göreceğiz. Biz de henüz girmedik. Buraya giriş ücretli ama zaten çoğu çiçek tarlasına giriş yasak. E, kişiler sahipleri oldukları için ve onların bu işi olduğu için gün sonunda satacaklar bu çiçekleri.
E, burası gezilere özel bir herhalde, e, çiçek bahçesi. Kişi başı giriş altı doksan beş. E, altı doksan beşe bir bardak kahve ya da çay <laughs> ve bir paket waffle, stroopwafel meşhur, e, Hollanda karamel waffle'lı dahil.
Bir de
E, güzel bir yere benziyor. İlk gördüğümüz yere daldık açıkçası söylemek gerekirse. Başka, e, daha iyi bir tercih olabilir. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Biz de buranın adını Detul,
Buranın adını biliyor muyuz?
De Tulperi.
The Türkçe gibi okuyacağım. Yani Detul Perij diye yazılıyor.
Evet.
Hollandaca okunuşunu bilmiyorum. <laughs> Yazarız adını da buraya. Birazdan bakıp göreceğiz hep birlikte.
Nerede?
Çiçek bahçelerine geldik arkadaşlar. Gerçekten büyüleyici bir manzara var. O kadar çok renkli ki, yani renkler o kadar çok canlı ki. E, uzun süre baktığınızda gerçekten gözünüzü alıyor yani böyle. E, çok değişik bir his. Ben bayıldım açıkçası ki böyle çiçeklerle çok haşır neşir olan, çok seven de bir insan değilim. Çiçek severler burada bence delirirler ya. Burası tam onlar için <laughs> delirmelik bir yer.
Evet, bence de.
E, ben bir de çok etkilendim, aşırı büyülendim. E, böyle sessiz, sakin ama rengarenk her yere baktığınız zaman. O yüzden harika gözüküyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Hep ben konuşuyorum.
Valla ben hiç çiçek insanı değilimdir normalde ama ben bile bayağı etkilendim ya.
Alper işte.
Bayağı güzel yani. Cansu'nun dediği gibi. Böyle uzun süre bakamıyorsun, gözünü alıyor, yoruyor böyle.
Aynen.
Rahatsız ediyor bir noktada. Çok güzel. Yani kırmızıya evet bakamıyorsun ama diğer renkler de böyle çok garip yani, çok güzel renkler.
Evet.
Ben de böyle çok, eee, çiçekle haşır neşir olan bir insan değilim ama burada evet.
Hiçbirimiz de değilmişiz ama üçümüz de toplanıp
<laughs> Böyle kaybolduk bahçelerin içinde.
kimse biz niye geldik?
O, o zaman biz niye geldik abi Lale Bahçesi'ne?
Kimse çiçek sevmiyor ama.
Hadi ben değilim. Hani ben çok böyle çiçek seven bir erkek de görmedim.
Hep ben de değilim.
Hadi normal olarak ben değilim de.
Yani daha önce hiç bu kadar çiçeği bir arada görmemiştim ve bu kadar canlı renklerde görmemiştim. Büyülendim gerçekten.
Ne kadar detail bir açıklama oldu ya.
<laughs> Gelirseniz mutlaka görün.
Aynen.
Biz niye geldik ki ya?
Dolaşalım.
Sinem'e resim çekme görevi verdiler. Resim çekiyorlar.
Şöyle gösterelim.
Resim çekiyor. Ne diyorlar?
Uzak durun diyor, üzerinden geçmeyin diyor, aralarına girmeyin diyor.
Biz de girmedik ki zaten.
İşte yani genel bir uyarı olarak söylüyorlar zaten. Siz yapıyorsunuz diye değil.
Ama ben bir niyetlendim yani. Bozdum niyeti.
Respect. Yani saygı.
Sinem sen bence artık ta- tahmin tahmin etmekten vazgeçtin.
Hala zorluyorum.
<laughs>
<laughs> Hala zor. Yani şu ana kadar hiçbir tahmini tutmadı.
Ya tutmadığını nereden biliyorsun? Bizde hiçbir fikrimiz yok ki gördüklerimiz ya.
Hayır. Hayır.
Bir tek şu geçtiklerimiz lale, onu biliyoruz.
İçeride gördük. Hayır, ilk gördüğümüz yerde dedi ki bunlar sümbül dedi. Sonra içeride sümbülü gördü.
İçeride sümbül görünce anladım.
Diyor ki ya onlar sümbül değilmiş. <laughs> Sümbül bu.
Değil mi?
Şimdi şurada az ileride e, böyle cart pembe, cırtlak pembe diyebileceğimiz.
O ne güzel bir renk. Çingene pembesi diye adlandırılan.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Ben cart
Ya öyle mi bilmiyorum. Yani bildiğim pembe tanımı o.
diyelim aynen.
Bu az önceki de pembe.
Ee, ama bu çok güzel.
Hmm. Bu evet.
Onlara yaklaşabilecek miyiz diye zorluyoruz.
İteliyoruz.
<laughs> Çok aynen.
Yiyeceğiz dayağı en sonunda şeyden, tarladan biri çıkıp dövecek bizi burada. Çingene.
One with colors, and uh, it is thirty-five cents per.
forty-five cents per
No, for thirty, thirty-five, thirty-five cents.
thirty-five. Okay. Just only this one, this one and the
Yeah, yeah. Enjoy. Good luck.
Thank you. Bye.
Bye.
Ko kovamızı aldık.
Neymiş?
Ee, pardon.
Maskeni çıkar. Ki duyalım.
Kovamızı aldık. Burada şöyle bir aktivite var. Ee, ekilen çiçeklerden topluyorsunuz. Tanesi otuz beş sent. Bunlardan istediğiniz kadar alıp evinize götürüp ekebiliyorsunuz.
Açmamış olanlardan mı?
Ee, evet, açmış olanlardan almak yasak zaten. Onlar sadece şov amaçlı.
Ee, dedi adam bize, kesinlikle almak yasak.
Evet.
Açmamış olanlardan alacağız. Eve götüreceğiz. Evde açacak.
Saksıya koyacağız.
Aman eksik kalma, seni çekeyim. Dur.
Ama bir sürü çiçek varmış.
Hazır mıyız? Çekiyorum.
Evet.
Çocuk ama şey dedi, olabilir, normal.
Hı hı.
Ee, vazoya koyarsınız, vazoda da güzel duruyor dedi.
Tamam öyle yapacağım.
Tamam, öyle yaparız.
Çok üzüldüm şu anda ya. Niye böyle? <laughs> Ya of ya. Şunu da alacağım ben. Şunu deneyeceğim.
Dene.
O, o toprakta bir şey var bence.
Al onu da.
Bu açmayacak da. Bu açar mı?
Açar deneriz açmasını. Bademin yanına koyarız.
Vazo da açmaz ki.
Sinem sen şey yap. Sen bunu güzel çıkarttın.
Ne yapayım?
Benimkiler...
O senin çıkarmanla ilgili bir şey değil bence. Onun kendiyle ilgili. Muhtemelen
Burada toprakta sıkıntı var ya, şuradan. <laughs> Şuradan alalım ya, olmadı, uyuz oldu.
Evet.
Çiçeklerimizi topladık. Ee, biraz birçoğu hüsran dolu. <laughs> Kökleri yok birçoğunun ama olsun, çocuk dedi ki vazoda da güzel duruyor, önemli değil. <laughs> Ee, birçoğunu çıkartamadık yani. Ama köklü olanlar da var.
ama e, nasıl çıkarılması gerektiğini de öğrendik. Evet. Çoğu da kalın.
Öğrendik en sonunda, yirmi tane koparttıktan <laughs> sonra öğrendik. Ee, kökü olmayanları vazoya, kökü olanları da toprağa koyacağız. Bakalım ne kadar yaşayacaklar <laughs> bilmiyorum. Özellikle kapalı olanları aldık ki sonradan açılsın, uzun süre dayansın diye. Ee, zevkli bir süreç yani. Bence gelip tecrübe edilebilir.
Evet, bence de.
Yani bilsek daha zevkli olur ama. <laughs>
Öğreneceğiz. Böyle böyle öğreneceğiz.
Tarlalarda gezdik, dolaştık. Kendimizi o çiçekten öbür çiçeğe doğru <laughs> fırlattık. Bugünlük de videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Bagajı da çiçeklerle doldurdular.
Bagajı da çiçeklerle doldurduk.
Evet, dönerken güzel bir tecrübe yaşadık.
Dönerken
Hepsini böyle köklerinden söküp çıkartarak.
aynen öyle. Eve gidip ekeceğiz. Akıbetlerini göreceğiz. Benim çok umudum yok.
Her, herhangi bir alet edevat da yok. Şimdi onları almaya gidiyoruz yani.
<laughs> Kendi adıma.
Saksı, toprak falan.
Tabii aynen şimdi çiçek aldık. Mecbur saksı toprak falan alacağız. Ee, göreceğiz çiçeklerin ne kadar yaşayıp yaşamadığını. Sonraki videolarda ben haberdar ederim sizi yani. Kaybettik onları ya da yaşıyorlar diye. <laughs> Göreceğiz. Ee, buralarda olan, gelmeyi düşünen, planlayan bu mevsimlerde, bu tarihlerde buralarda olacak herkese tabii ki bu çiçek bahçelerini görmelerini tavsiye ederim ben. Gerçekten çok keyifli. E, tabii çiçeklerden anlayan, böyle çok ilgilenenler vardı. Onlar için çok daha zevklidir. Biz sadece görsel olarak gerçekten görsel bir şölen, o amaçla gittik. Çok da aynen.
Evet, bunun keyfini çıkardık daha çok. Ve biraz çiçeklerle ilgili bilgimiz de oldu aslında.
Biraz da öğrenmiş de olduk. <laughs> Aynen, bilgilendirici yazılar var. İşte bu çiçek nedir, nereden gelir? Ee, bu arada işte lalelerle olan ilgili kısımda aslında orijinalinde e, Türkiye'den geldiğiyle ilgili bir yazı da vardı. Ee, bununla ilgili de e, orada bir sürü bilgilendirme yazısı var. Onları da okuyarak biz de bilgilendik. Değil mi?
Evet, katılıyorum. Güzel oldu.
<laughs> Katılıyorum.
Zevkli bir gün oldu.
Alper aynen diyecek mi diye <laughs> test ettim de öyle baktı bir.
Demedim. Yok yani Lale'nin Osmanlı döneminde Hollanda'ya geldiğini biliyorum tabii ki.
<laughs> De, demedi.
O kadar.
Ya yok yok hayır. Aynen diyecek misin diye aynen.
Yok, yok.
<laughs> O, evet.
Öyle bir challenge'ımız var, deneyeceğiz artık.
Acaba dedim mi ama hiç dikkat etmedim yani. İlk video,
Bir açtığında galiba şu an dedin.
video öyle mi?
Onlar evet.
Hiç dikkat etmedim. Bundan sonraki videolarda da mutlaka dikkat edeceğim. Ee, öyleyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz <laughs> abone olup videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca Instagram hesabımızı da açıklama kısmına bırakıyor olacağız. Oradan da bizi takip edip sorularınız olursa oraya da sorabilirsiniz. Videonun altına da yorum bırakırsanız seviniriz. Bizi izlediğiniz için tekrar <laughs> teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.